İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda yılların lezzet noktasında Özsüt'teyiz. Yanımızda işletme sahibi Sayın Hüseyin Aktaş Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektör ve çalışmalarına dair bizlere neler aktarıyor olacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için ve hemen sizleri tanımak istiyoruz.
Bizler de te- teşekkür ederiz. Ee, uzun yıllardır TerraCity Alışveriş Merkezi'nde Özsüt işletmecisiyim. Ee, Özsüt e, benim hayalimdeki bir firma. Tam istediğim bir firma. Çünkü Özsüt'te bütün ürünler dahil olmak üzere hiçbir katkı maddesi olmadığı için Özsüt benim Türkiye'de çalışabileceğim tek firma diyebilirim.
Hı hı. Bu anlamda gerçekten kendisini kanıtlamış bir firma gerçekten de. Ve biz burayı daha detaylı tanımak istiyoruz. Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Menümüzde neler bulunmakta?
Öncelikle Özsüt bin dokuz yüz otuz sekiz yılından beri faaliyette olan bir köklü firma. Özsüt sütlü tatlılardan meşhur İzmir'de Kemeraltı'nda kazandibi yaparak firmaya adım atmış ve daha sonra yıllar geçtikten sonra sütlü tatlılar ve pasta üzerine Türkiye'de çok iyi yerlere gelmiş bir firmadır.
Hı hı.
Özsüt'ün bütün yapmış olduğu ürünler e, orijinal ürünler. Yani bir profiterolde olması gerekenler, bir kazandibinde olması gerekenler, tavuk göğsü, tavuk göğsü kazandibi, kazandibi gibi olması gereken her şey orijinal şekline göre yapılmaktadır.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, Özsüt'teki sadece benim öngörüm nasıl bir kahvede bir kahve içmek istedikleri zaman e, bir marka geliyorsa Türkiye'de de bence olması gereken insanların sütlü tatlı ve pasta dediği zaman Özsüt'ün gelmesi gereken bir firma. Bunu yıllardır ben anlatmaya çalışıyorum, yıllardır anlatıyorum. Sadece ürünü gelip tatmak, denemek kalıyor insanlara, gençlerimize.
Hı hı.
Ürünü her tadan, her e, ürünü deneyim sağlayan tekrar tekrar geliyor. Önemli olan sadece burada e, o ürünün nasıl bir ürün, nasıl zorluklarla katkı maddesiz gelerek kısa ömürlü bir şekilde vitrinlere sunuyorsak bunun maliyeti tabii ki bizlere çok ağır.
Hı hı.
Ama buna rağmen Özsüt yıllardır hiçbir şekilde e, taviz vermeden bunlara devam etmektedir.
Farkımız lezzetimiz diyebiliriz bu noktada, değil mi?
Farkımız, lezzetimiz, farkımız e, Türkiye'de gerçekten e, ürünlerimizde eşi benzeri olmayan tatlarımız.
Hı hı.
Hiçbir sütlü tatlıyı hiçbir yerde Özsüt'ten başka aynı şekilde lezzet alabileceğiniz, tadını alabileceğiniz bir firma yok diyebilirim.
Peki işletme olarak gelecek hedeflerimiz nelerdir acaba?
Valla Özsüt yine başka e, A V M'lerde yine Özsüt'ün e, franchising bayiliğini alarak devam etmek gelecek hedeflerimden birisi.
Hı hı.
Çünkü yıllardır çalıştığım bir firma, e, yıllardır çok memnun olarak çalıştığım bir firma olduğu için diğer başka A V M'lerde bu Özsüt'ün bayilikleriyle devam etme planlarım var.
Bizler de bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim.
İnşallah.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani sadece izleyicilerimize Özsüt'e bir kere gelip e, bir profiterolün, bir kazan dibinin, bir tavuk göğsü kazan dibinin, bunların veya bir herhangi bir pastanın sadece bir tadına bakması kalıyor.
Hı hı.
Ee, aslında kelimelerle ifade edemeyeceğim şeyleri gelip o ürünlerin tadına baktıktan sonra anlayabileceği bir durum. Sayın izleyicilerimizi Özsüt'e, Terra City Özsüt'e davet ediyorum.
Bizler de davet ediyoruz ve çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Bizler de çok teşekkür ederiz böyle bir yayın için, bizlere yardımcı olduğunuz için.
Ne demek?
Herkese iyi günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.